Toprak Mahsulleri Ofisi'den bir 4000 tonun üzerinde bir buğday alımı yaptık. Bugün de bu destekleme müstahsil makbuzlarımız geldi. Çiftçilerimize bugünden dağıtmaya başladık. Bundan da 650 tane.
Kaç çiftçiye dağıtacağız?
650 çiftçimize müstahsil makbuzlarını bugün başladık sabahtan. Bundan da 1000 lira destek alacak çiftçilerimiz. Hayırlı olsun. Bütün çiftçilerimiz Ziraat Odası'ndan, Karaçayır'dan, Tarım Müdürlüğü'nün arka tarafından müstahsil makbuzlarını ay sonuna kadar alabilirler. Ay sonuna kadar almaları gerekli. Yoksa ki bu 1000 TL alamazlar. Ay sonuna kadar bütün çiftçilerimiz bu müstahsil makbuzlarını alsınlar.
Yani Ağustos ayı sonuna kadar alınması gerekiyor.
Alınması gerek, evet. O yüzden bütün çiftçilerimize, üreticilerimize buradan duyuruyoruz. Allah devletimize, milletimize razı olsun. Şimdi ilk muhtarımdan başlıyorum.
En altta. Ta altta. Tabii. Baştan başlayacağız araya. Şurada şöyle bakacağız.
Hakan Özcan, Hakan Özcan, Ahmet Nuri Özcan, Hakan Özcan, Kenan Güler, Ahmet Çetin, Recai.
Tamam. Bu şey.
Hayırlısı, hayırlısı olsun inşallah. Güle güle harcamak nasip etsin.
17, 8, 17, 8. Tarım İl Müdürlüğü'ne.
Bundan beraber Tarım İl Müdürlüğü'ne gideceksin.
Tarım İl Müdürlüğü'ne başvuracağız.
Ha, şu fotokopiyi elinde kalsın. Bundan da 20 kuruş destek alacaksın ayrıyeten.
Bundan 20 kuruş, bundan 1 lira destek alınacak.
Altıyla 1 lira alacaksın. Bundan çektirdik biz size zahmet olmasın diye muhtarım.